Bakalım yorumlara. Şöyle güzel bir yorum okuyalım. Güne başlayalım. Evet dostum boş verirsin. Tipe bak, bir de video çekiyor. Profil resmi. Profiline tıklayamıyorum. Çünkü profil resmin bile yok. Sana ben cevap vermeyeceğim. Sana Sinan abim cevap verecek. Konuş Sinan abi.
Yüzde yüz senden yakışıklıyımdır. Resmin bile yok.
Ya ben cevap vermiyorum sana. Teşekkür ederim Sinan abi.
Temel pazara gitmiş don almaya.
Aman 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 abi dur. O kadar vaktimiz yok.
Kısa anlatayım o zaman, kısa.
Sonra anlatırsın. Babamla lastik almaya <laughs> gideceğiz. Benim lastik almadan önce saç bakımımı yapmam gerekiyor. <laughs> Bitmiş. Oo, görüyorum ben orada var hala. Oğlum görüyorum dibinde var hala. Heh. Şimdi benim yüzümden geç kalacağız. Düşünsene babamın lastikçiye dediği şey. Niye geç kaldınız? Oğlanın saç bakımını bekledik. <laughs> Bir dahaki videoya vay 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 yakışıklı geliyor
Vay vay vay, yakışıklı geliyor yakışıklı.
diye başlatabilir miyiz lütfen? Daha iyi hissetmem için.
Ne?
<laughs> Reis Ahmet Kaya'ya benziyor ha. Kanuni Sultan Süleyman'ı anımsatıyorsun azıcık.
Aynen.
Şöyle yandan tam hatırlatıyor bak.
Kanuni zaten.
Tam buradan Kanuni Sultan Süleyman.
Fatih Sultan Mehmet'e benziyor mu?
Kanuni. Hemen de Fatih yaptı kendini. Hayır, Kanuni'nin neyini beğenmedin? O da yıllarca tahtta kaldı. Ülkeyi genişletti yani. <laughs> Hava çok güzel ama aile bireylerinde bugün bir problem var. Abim trip atıyor babamla gitmeyeceğim diye. Babam da diyor ki git abine yalan söyle ben gelmeyeceğim diye, o gelsin diye. Uyguladım o yalanı. Bu sefer abimden bolca küfür yedim. <laughs> Olmasaydı eğer babam abime çok küfür edecekti bu sefer. Kaymaz mısın tarçınımı? Ver coşkuyu kolonlar inlesin. Gemilerde talim var.
Kaymaz mısın tarçınıma? Ver coşkuyu kolonları inlesin. Gemilerde talim var.
Oğlum abim az önce şu çiçeklerden birini verdi bana. Dedi ki bunun adı ne dedi. Şakayık dedim, hayır dedi. Karnabahar bile dedim, hayır dedi. Megon filmi megon filmi bir şey söyledi bu çocuk. Bunun adını nereden biliyor lan? Entel mentel takılmaya falan başladı ha. Böyle bu çiçek adları falan bilmeler. Bu yarın tırı da bırakır. Ben bu kadar çiçek adı biliyorum diye. Ha, çıkardı meşhur kırık gözlüğünü. Arka koltuk yapmışlar, şuna bak. Sadece zıplıyoruz. Ee oğlum bu nasıl bir arka koltuk? Tırdan daha çok sallanıyor bu araba. <laughs> Konfor sıfır yo. Ulan bu nasıl giriyor buraya? Böyle kötü bu araba. Ben hayatta acayip bir araba süren adam görmedim ya. Geldik lastikçi. Reis birazdan sana yirmi bin lira kadar bir para girecek. Ne düşünüyorsun?
Çok kendimi güzel hissediyorum.
Ya bu lastikleri benim anlamadığım bir nokta var. Bak bu lastikleri buraya dolduracaklar. Ha, bu koltuk kapanacak. Koltukta mı oturacağım ben? Hayır, o lastik kokusuna gidemem. <laughs> Başım ağrır ya. Neyse ya. Ne narin çocuk olduk be kardeşim ya. Bursa'nın ufak tefek taşları Bursa'nın. Orhan Gazi için öğle namazı vakti. Birazdan burada da okunur.
Hatırladınız mı burayı? Aa, burada şey vardı. Bodyci lastik vardı. Bir tane şortum vardı benim, babamla lastik almaya gelmişti. Hatırladınız mı? Allah! Ölüm kapandı. Buradan mı gelmiştim? <laughs> Oğlum bu ne biçim yol ya? Burada onlar istediklerini nasıl buluyorlar? Ben şayet burada istediğimi bulamam. Of, kocaman lastikler var burada. Geniş lastikler nerede? Ben onları görmek istiyorum. Bu benim arabamın lastiğinden mi? Bakayım. Gittiği yere kaçak bir tane sigarası var. <laughs> Ondan teklif ediyor. Bir de diyor özel sigara, özel sigara. <laughs> Üç tane Herakli alıyormuş Ahmet. Oğlum bunlar ne lan?
Ya bunlar daha güzel değil mi?
Hı?
Ya Burak işi yapıyorlar.
Burak. Burak.
Efendim?
Bak sırf sana özel yedi buçuk artı K D V geldi. Ben olsam ben olsam üstünü tahsil ederdim bak gerisini.
Normalde mi? Ver baba üstünü bana.
Adam haklı şimdi abi. Adam haklı.
<laughs> Üstünü verin bana. Şey doğru söyledi. Bu mu bizim alacağım lastik?
Ama ne üstten üç tane indir, parasını verin.
Nasıl Ahmet?
Sar sar sar.
Ben herhalde çekicide kullandım bir sene. otuz beş dolar.
Kolun kadar olan lastikleri de gördün mü?
Ya onlar o kaslı lastikler değil mi?
Bunun dedesine de üç tane lastik, dört tane lastik vereceğiniz.
<laughs> Bodyci lastik. <laughs> Bunu ben taşımayacağım değil mi? <laughs> Bunlar niye bu kadar büyük? Bunlar daha, bunun daha büyüğü var mı? Yok herhalde. Daha mı büyük lastikler var?
Şöyle lastik var.
O direkt lastik yani traktör lastiği mi ne o? Trak İş makinesi lastiği.
İş, maki iş makinesi lastiği. İçine gir uyu.
Harbiden içine giriyor bu arada. <laughs> Bunun onun içine girsem beni döndürebilir.
Bunu gerçekten yaşamak istiyorsan
<laughs> Aynen. İçine oturacağım, beni size döndüreceğiniz.
götürürüm.
<laughs>
Dur forklifte kaldırıp sallarım bile istiyorsan.
Bu arada bunun içinde <laughs> bunun içine de girebilirim bu arada herhalde. Biraz yanlarım sığmaz ama <laughs> ama girilir yani.
Sıkıntı olabilir ha.
<laughs> Bak görüyor musun? Ay yine bir yüzü gözü çöktü bak.
<laughs> Sigarayı yaktı hemen.
Sigarayı da yaktı bak. Bu kadar üzülüyor mu baba?
Üzülüyorum tabii. yirmi değil mi?
yirmi iki buçuk.
Fazla da bunu gaza getirme sonra başımı kakar.
<laughs> Her yerde söyleyeceğim bir de. Bu Maresen Otomotiv bunun genel adı mı? Ben bu arada bu otobüslere bir ara de, şey sardım, heves ettim. Ben otobüs şoförü de olabilirim her an. yirmi altı yaş yasağı varmış ama. <laughs> Neyse ödedin mi?
Soğuk su getireyim mi?
Ver.
<laughs> Soğuk su mu?
Bir su, bir su, bir su içelim. <laughs> Yanmışım. <laughs> Ya bak burada servis var. Biz nasıl buraya arabayla getiririz ya?
Hey ya, arabayı direkt burada da tekeri direkt takardık burada ya. Boşu boşuna doğrusu. Bir de taşıyacağız şimdi buradan ya.
Bundan sonra öyle yapacağız zaten.
Tamam.
Vallahi billahi bismillahirrahmanirrahim.
Soğuk su. <laughs>
Oradan çıkıyorduk.
Buradan buradan. Adam para verince yönünü unuttu ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Nevrim döndü. <laughs>
Olur baba öyle şey. Olur. O lastikleri keşke abim biz gidene kadar koymuş olsa. <laughs> Hele baba. Para verince bir şeyin açıldı ha. <laughs> Aynen.
Aurası yükseldi.
<laughs> Bak bak tek seferde geçiyor falan. Ben bile sürttüm sabahtan beri her yere. <laughs> Çok mutsuz bak şu an. O kadar mutlu. Yüzünün güldüğüne bana bakma ya. Bu da kamyonun malzemeleri. Kamyonda da yıllarca boş boş durdu. Şimdi taksinin içinde de yıllarca böyle boş boş duracak yani. Boşuna yer kaplayacak.
Bir şeyi bir seneden fazla kullanmıyorsan çöptür artık o.
<laughs> Onu babama anlatacaksın işte.
Yok, onu anlatamam.
Bak yemin ediyorum yirmi beş yıllık malzeme çıkarıyor.
Es eski jenerasyon anlatamazsın o işi.
Anlamıyorlar değil mi yani gerçekten. Ben direkt böyle koyuyorum masanın üzerine. Bir hafta falan elimi sürmüyorsam yolla diyorum çöpe ya. Demek ki bir iş yok ki bir hafta <laughs> orada yani. <laughs> Tüm yol bunu nasıl koyacağımızı düşündü babam özellikle. Yok bunu koyamayacağız, yok bunu koyamayacağız.
La bunun modeli nerede yazayım?
dört yüze.
Neye bakıyorsun? Dua eder.
Modeline. Adamsın adam.
Hayırlı uğurlu olsun. Yine bekleriz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Her zaman bekleriz.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Kankam seni seviyorum.
Kadar abi kendine.
Maresan Otomotiv. Yaptıkları güzellik için teşekkür ediyorum bu arada. Babamın parası. Kesene bereket reisim.
Afiyet olsun.
<laughs> üç dört gündür gecedir kokoreç açarıyorum. Neden bilmiyorum ya. Bir kokoreç yiyeyim ya.
Bilmiyorum vallahi ben de aklıma gel geliyor bu ara. Ne oldu ben de?
Kokoreç senin de mi geliyor aklına?
He ya.
Allah Allah, niyeyse bilmiyorum ben.
Yarın akşam şey bu akşam aldım size.
<laughs>
Ya birazdan biter ya.
Fazla değil ya. Şöyle.
Bakalım hayırlısı. Lan sabahtan beri kameranın ayarını bozmuşum.
Bari bunu boşta ortaya koymamışlar.
Ben de diyorum niye bizi bu kadar parlak çekiyor. Zaten kocaman koltuğa yok pardon cümleyi bozdum. Zaten küçücük koltuğa iki tane kocaman kıç sığdırmaya çalışıyoruz burada. <laughs> bu, bu yolculuk beni çok yıprattı. Bak yemin ederim benim sağ kıçım yok.
Gelelim
Yani sağ lopum yok.
Ya benim de bacaklarım kilitlendi Mahmut.
Şuna bak. Ön koltuğa iki kişi sığmıyor. Bir karpuzda iki kol taşınmaz. Pardon. Bir kolda iki karpuz. Neydi o atasözü? Bir koltukta iki karpuz taşınmaz. <laughs> Allah'ım sonunda rahat edebildi kıçım. Yemin ediyorum var ya, sağ lopum tamamen uyuştu. Nasıl? Sana yeni iş getirdik.
Hayırlı olsun.
Yakışıklı çıkıyor ha burada. <laughs> İndir lan. Ya gidip lastik taşıyacaktım, yardım edecektim de çok zor geldi. Ben vazgeçtim. Şuraya oturamam mı? <gasps> Islak mı onlar ya? Şu an oturduğum yerde çok tehlikeli çünkü orada çok fazla kertenkele var. Bir tane kertenkele göstereyim mi size? Belki yakalarsam gösteririm. Kertenkele var mı? Gördüm bir tane kertenkele. Bir tanesi suyun içinde yüzüyor bu arada orada. Yani oğlum kertenkele yüzer mi lan? Baksana. Aa suyun içine girdi. Aa yüzüyor. Lan boğulsa çıkar herhalde ya oradan. Allah Allah. Galiba boğuluyor. Bakayım. Ay plakaya bakacağım. Bakın plaka.
Güzelmiş ama değil mi?
Bizim bu Bursa bağlılığımız kedi işte. Ah, çalıştı. Hoppa. Tıya bindim. Ha, kameramın şarjı bitiyor. Bu tırda en sevdiğim şey genişliği.
Bak şimdi ama diğer arabalardan yüksekliğimize bak şimdi bak. Bak transporter bir de ha, bak bir de pick-up'lar bak, normal yüksek araçlar bir de bunlar. Küçük taksileri gözükmüyor bak. Şuradan şu an bir küçük taksi geçiyor bak. Görmediniz değil mi? Bak. O kadar <laughs> yüksekteyiz. Evet gidiyoruz o indirdiğimiz lastikleri takmaya. Tabii ben, biz takmıyoruz da yine de taktırmaya diyelim yani.
Taktırmaya.
Koca Cesur Sönmez yamuk park etti tırı.
Ha.
Edemedi edemedi.
Gel baba.
<laughs>
İhtiyar olmuşum ya.
Hadi bak duydunuz mu?
Tamam lan.
Yaşlanmışım diyor. Bak. Yok ya etti ya. İşte kalem gibi etti. Ben uğraşıyorum ya vallahi. <laughs> Galiba boğuluyor dediğim kertenkele var ya. Galiba boğuldu. Baksanıza hiç hareket etmiyor. Ulan baba hani hayvanlar boğulmazdı? Boğuldu bak o. Elimde süremezdim. Bir çubuk yardımıyla kurtarırdım ben onu ya. Taş maş atsam yaş canlanmaz mı ya? Hiç hareket etmiyor. Öldü o.
Buraya koymam, boya koymam.
<laughs> Bu adam eline sprey aldığı zaman kaçın. Arabanız falan varsa onu da kaçırın. Her an o spreysini arabanıza doğru dönüp bir anda ya şurası çizikmiş deyip sprey boyayla boyanabilir. <laughs> Ey Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Bunu ben yapmak isterdim ama izin vermezler. Bir de onlarınki böyle şeyinki gibi tabanca değil ha. Bu hani arabalarda tabanca gibi oluyor ya. Bununki bildiğin tüfek. Vuu, tüfek gibi böyle. Boyamayı bu kadar sevdiğini bilmiyordum. Boya manyağı ya. <laughs> Bu şey var ya. Subway Surf. Babam ona benzemiyor. Bir dakika bir dakika. Bir şapkası eksik. Böyle lastik değiştirme işi hiç hayal ettiğim kadar eğlenceli olmadı. Ben oh be dünya varmış ya. İşte bu çok güzel bir dünya. <laughs> Ya bir şey söyleyeyim mi? Az önce abdest almaya gittim lavabonun oraya. Arka taraf orman ya buranın. Bu kadar kertenkeleler var. O diğerleri şu kadardı, sempatikti. Onlar hiç sempatik değil. Bir de böyle yeşil meşil rengarenklerdi falan. Huylandım ha, yemin ediyorum. Hayatımda aldığım en zor abdest olabilirdi gerçekten. Ben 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 kertenkele beslemek istiyorum normalde evde de. Ama işte o kertenkele beni çok korkutuyor. Şu kertenkeleden istiyorum. <laughs> Ya çok güzelsin ya. Çok güzelsin. Yerim ben seni. Rengi falan çok tatlı. Ama işte az önce gördüklerim hiç bu kadar güzel ve tatlı değillerdi. Aa, ne kadar para baydınız yine?
Şimdi dört yüz.
dört yüz. E, lastiğe ne kadar baymıştınız?
dört yüz yirmi beş milyon.
Oo. Reis biraz üzgün. <laughs> Çok para kaybediyor bu aralar.
Vallahi çok.
<laughs> İşe de gitmiyor. İş yok. <laughs> Kamera aldığımda çok para harcamıştım. Yazmıştım. Ocağımı kuruttu bu işler yazmıştım. Bir de yazmıştı ki bugün ocağını kurutan yarın ocağını kurtarır, merak etme.
Yok ya.
O yüzden bu işe gidecek para bir şey olmaz reis. Sultani.
Bir dakika altı Arabanın içine dökme, sikeceğim belanı senin ha.
Yapamıyor.
Dökmedim arabana. Gidiyor eski dorsaya takacağım diyor.
Ya sen deli misin o? Onunla kim uğraşır Ahmet Mahmut ya?
Aa.
Buranlar da yok.
Surata bak, kafaya bak. Uyumuşum. Aslında yanlış yaptık işte, bizim şey evin önünden geçerken <laughs> beni bırakması gerekiyordu. Eve gidiyoruz galiba. O kadar çok mevzu uzadı ki ben bir uyuyayım dedim. Ben uyumuşum buranın falan. Ağzından salya bile akmış uyurken. <laughs> Ve yapamamışlar. <laughs> Yani bir insan oğlunun bu kadar canının hamburger çekmesi hiç ayrı alamet değil. Hem de McDonald's olanından çekiyor. Burger King olanından da değil. Uzun zamandır McDonald's'ta yemiyorum. Allah Allah. Niye böyle aşerdim ki bir anda ben? <laughs> Evimi özledim. Gene bir süresim geldi. Gene bir binesim geldi. Gene vun vun yapasım geldi. Ama bu adamın yanında değil. <laughs> Baba sen buradan eve gitsen ben de tırı getirsem olmaz mı? <laughs> Ya çok güzelsin ya. Şu göstergelerin güzelliği. Şuna bak. Ay. Babamın meşhur kedisi bu. Gel gel. Bu ne ara geldi? Bizim geldiğimizi nereden gördü? Gel gel burada. <laughs> Meow, meow. Çok tatlı ya.
Gitmiş mi?
Aha. Acı acı acı. Acı acı acı. Çok güzelsin ya. <laughs> Ay. Ne güzel ya.
Bir tane daha getireyim şimdi ötekiler de gelir önümüze.
Aynen onlar gelecek muhtemelen. Kapının oradan geçemiyoruz. Kediler bir anda etrafımızı falan sarıyor. Eğer bu short atmıştım ya babamla birlikte iş yapmak diye. Onu izlerseniz babamın etrafındaki kedileri görürsünüz. Ee, buraya kadar artık bu vlog bitsin yani. <laughs> Bildiğim sende kalsın, sen yalancı sonbaharsın, artık senin olmam diyor şarkısındaki gerçek sonbaharlar sizlerseniz bir tanelerim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer YouTuber'ların dediği gibi like'mış, bildirimmiş, zartmış, zurtmuş. Bunları unutmayacağınızı biliyorum. Ya bir dur ya, veda konuşması yapıyorum ya. <laughs> Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın, Allah'a emanet olun. Ulan o yolda giderken başı ağrımıyor mu? Brrrr sesi de gidiyor. Bu arada plakalığı da yaptık. Hoşçakalın. Ay, köpek geliyor. Kaç.